Sığacık'a giden yoldayız. Mert'e not.
<laughs> Sığacık yolu böyle değildi, normal yoldu ama navigasyon bizi yine soktu bir yerlere. Köylerden, möylerden, ereden, dereden geçe geçe gidiyoruz. Yani Sığacık'ın hiç alakası yok gibi görünüyor şu an burayla. Konuyla alakasız. Az önce de kaybolduk zaten Bademler Köyü'nde. Labirent gibi abi. Seferihisar ilçesine bağlı Sığacık'tayız şimdi. Sığacık Slow Şehir unvanı almış. Her şeyin yavaş olduğu, yavaş ilerlediği, sakin, oturup kafanızı dinleyebileceğiniz bir belde aslında. Ama e, bu ilk zamanlar biraz öyleydi. Daha sonrasında insanların gelmesiyle popüler oldu. Popülerliğiyle beraber de o slow kısmını, yavaş şehir kısmını birazcık yitirdi. E, artık daha kalabalık, insanlar daha çok ziyaret ediyor. Bizler daha çok buralardayız. Bizler de gelince tabii ki sizler de geliyorsunuz. E, bu da oranın o slow kısmını bozuyor. Her yerde arabalar, e, işte biraz şehir kalabalığı vesaire burada da oluşmuş durumda. Ama yapacak bir şey yok çünkü Sığacık çok güzel. Mutlaka buralardan geçiyorsanız, yolunuz İzmir Çeşme üzerindeyse veya işte Urla taraflarındaysanız küçük bir sapaktan yolunuzu Seferihisar'a çevirip Sığacık'a gelebilirsiniz. Hadi şimdi Sığacık'ı dolaşalım. Sığacık'ın sahili, hafif dalgalı bir denizi var. Tepede rüzgar güllerini görebilirsiniz. Akşamları nasıl oluyor bilmiyorum. Buraya ikinci gelişimiz ve hep genelde gündüz geliyoruz. iki üç sokaktan oluşan minik bir sanat sokağı var. Onun haricinde böyle çay bahçelerinde oturabilirsiniz. Çayınızı, kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Denizi izleyebilirsiniz. Keyifli vakit geçirebilirsiniz. Adı gibi yavaş şehir. Burada aceleye gerek yok. Oturup sadece kafanızı dinlemeniz gerekiyor. Böyle mobiletlerle falan ulaşım sağlayanlar oluyor. Huzurlu bir yer. Burası Sığacık'ın sanat sokağı. Sanat sokağında bazı yerler hala açılmamış, kapalı. Biraz erken gelmişiz biz.
Aslında saat on bir.
Ama burası yavaş şehir ya.
<laughs>
Şimdi uyuyorlar yani insanlar. Şey yapmıyorlar çok fazla.
Üçte uyanıp altıda bitiyor.
Şöyle sağlı sollu takıcılar var. Ve aynı zamanda yemek yiyebileceğiniz yerler var. Ağırlıklı zeytinyağlı yemekler var. Kokuları da mis gibi görmeniz lazım, duymanız lazım. Çubuk waffle diye bir şey var. Daha önce yemedim. Ama şu an wafflecılar da kapalı.
<laughs>
Goruk şerbeti, reyhan şerbeti. Fotoğraf çekilmek için çok güzel pencereler var. Kapılar var.
Ama daha önce geldiğimizde hepsi el sanatlarıydı. Şimdi birazcık Tahtakale'ye bağlamış takılar.
Evet, biraz her şey tek elden çıkmış gibi olmaya başlamış. O da belki bilmiyorum, enflasyona yorulabilir. Ee, çünkü bir şeyi üretmek zaman alıyor. Ama hazır almak daha kolay. Yine var el yapımı şeyler de çok fazla tabii, hani az değil ama genel anlamda baktığınız zaman belli kalıplardan çıkmış tek tip ürünler var. Fakat e, burada hani alışverişin dışında gıda olarak da çok çeşit var. Dediğim gibi zeytinyağlılar, enginarlar, işte patlıcanlar, sebze yemekleri falan çok fazla. O yüzden buraya geldiğinizde mutlaka onların da tadına bakın. Biz tokuz, daha yeni kahvaltı ettik. İzmir'de neydi onun adı?
Ay, boyoz.
Boyoz. Heh. Boyoz yedik İzmir'de. O yüzden karnımız tok. Ee, acıkmadık henüz. Birkaç saat sonra acıkırız. Birkaç saat sonra da burada olmayız diye tahmin ediyorum. Şu zeytin ağacından yapılan şeylerden çok var. Zeytin ağacının inanılmaz bir dokusu var. Andız ağacı tesbihleri gördüm.
El yapımı iki üç tane dükkan saydım sanki. Ve bu beni üzdü.
Kıyafetler nasıl? Onlar da mı hazır yoksa onlar şey mi?
Onu bilemem.
Of, böreklere bakın. Dolmalar, börekler. Buranın dolması mı meşhurdu?
Sanki çiçeğe, çiçeğin içindeki dolma okudum internette. Ama gerçek dolmadan bir farkı yok demiş herkes.
Beldenin içinde daha çok motorlarla ulaşım sağlanıyor. Çünkü sokaklar çok dar olduğu için e, insanlar bu şekilde daha kolay hareket edebiliyorlar. Oteller var. Yani Sığacık'ın direkt içerisinde oteller var. Pansiyonlar var. Ee, eğer konaklamayı düşünürseniz onu da tercih edebilirsiniz. Günübirlik uğramak daha kolayımıza geldi bizim. Yolumuz Çeşme'ye doğru çünkü.
Sanki bu sokaktan şimdi geçtik ilk defa.
Yok, geçtik.
Evet, geçtik.
Biz sizden önce gezmiştik.
Kendin yap pamuk şeker.
Burada bir çay mı içsek, ne yapsak?
Olur.
Hadi, burası çok güzel.
Hadi içelim.
Burayı çok beğendim. Belki limonata falan da içebiliriz. Veya karadut suyu da içebiliriz.
Aa, evet.
Değil mi? Burada oturacağız. Kararımız burası. Karadut suyumuzu söyledik. Biz de uyduk yani yavaş şehir şeyine. Böyle bir sakinleştim. Huzur. <laughs> Hani ben de slowly slowly konuşuyorum şu anda yani. Şey değilim. Ama tadı çok güzel gerçekten. Bu havada soğuk bir şeye ihtiyacımız vardı. İyi oldu. Oh dedik ya, kendimize geldik. Burası da çok tatlı, şöyle hafif gösterebilirim. Bu sokakta da oteller varmış bak. Çok güzel.
Kırmızı kapılı otel var.
Evet. Billur'un fotoğraflarını da çektik. Ben aslında öyle hani gideyim de bir yerde çok fotoğraf çekileyim gibi değil de daha çok video çekmeyi seviyorum. Billur'u da kapıların önünde çekiyoruz. Ne kadar kapı varsa hepsinin önünde Billur da var.
Şu kırmızı kapının önünde billur yok.
Aa, evet ama bu kırmızı kapı açık.
Evet, güzel değil.
Şurada. Kapalı olsaydı seni çekerdik oradan da. Ha, burası güzelmiş ama bak. Şurada şöyle. Burası belki çekilebilirmiş ama. Neyse. Geçtik. Evet, Sığacık'ın ara sokaklarından Kıvrıla kıvrıla yürüyerek burayı da bitirdik.
Aha, böyle bir çiçeğin içinde yapıyorlar o dolmaları.
Belki de o çiçek bu çiçektir. Ama pek zehirli göründü gözüme.
Yok, kabak.
Canlı organizmalar bir şeyin zehirli olup olmadığını anlayabiliyorlarmış, hissedebiliyorlarmış. Bana da mesela şu bitki zehirli gibi geldi. Nerede? Aha bu.
Aha, çektim.
Evet. Çekebildim mi? Zehirli gibi göründü gözüme.
O böceklerin haberleşme şeyi gibi.
<laughs> Borucuk. Hadi o zaman Sığacık'tan hoşça kalın şimdilik. Denizde yüzdük, bayağı bir kendimize geldik, serinledik. Şimdi Urla'dayız. Urla'nın belediyeye ait Kent Tarihi ve Arşivi Müzesi'ndeyiz ve sergi alanındayız. Şimdi burada çeşitli e, Urla'da yaşamış olan ünlü kişilerin e, edebiyat olsun, işte sanatta e, resim olsun veya daha antik çağlardaki kişiler olsun, tarihteki insanlarla ilgili bilgiler var. E, çeşitli böyle alanda sergilenmiş bir takım eserler var. Onlara bakalım. O zaman burada sanat sokağı, gideceksek müze, o kadar.
Malgaca pazarı.
Şimdi de zaten müze gibi e, belediyenin hazırlamış olduğu Urla'nın şeyindeyiz. Ne burası? Kültür sanat. Bir levhası yok. Bakınız. Yani bir yer. Kapısında da göremedim.
Belediyeye ait bir yer.
Evet, Urla'yı tanıtan, tarihçesini anlatan, ünlü kişiler hakkında bilgiler veren belediyeye ait bir tesis ve orada şu an ananaslı gazoz bulduk. Onu içiyoruz. Ama neredeyiz yani biz de bilmiyoruz. Sadece belediyeye ait bir yer olduğunu biliyoruz. Hadi kapat kapat. Burası Urla'nın çarşısı. Kendi halinde bir e, belde. İlçe diyecektim ama belde. Fazla kalabalık değil. Bence bizim gibi dışarıdan gelenlerin oluşturduğu bir kalabalık var zaten. Onun dışında insanlar burada kendi halinde yaşıyorlar. Çok sakin, sessiz bir yer burası da. En kalabalık yeri burası zaten.
Bir sanat sokağı varmış. Şimdi biz orayı arıyoruz. Gel buralara da bakalım. Sepetçi buldum sana Billur.
Yaşasın.
Karamürsel'in de sepeti meşhur ama valla başka yerlerde Karamürsel'den daha uygun fiyatlı ve daha çeşitli sepetler buluyoruz.
Ayvalık'ta yüz liraydı değil mi?
Evet, Karamürsel'de üç yüz liradır aynı şey.
Geriye dön.
Evet, burada bir şey yok.
Rapçık rapçık.
<laughs> Urla'nın sanat sokağındayız. Burada gerçekten el emeği, göz nuru ürünler var. Aynı zamanda kafeler falan da var. Barlar var. Her şey iç içe. Ama mesela şunlara bakın. Hepsi çok güzel. Şöyle göstereyim.
Sanki bizim birkaç sene önce gittiğimiz sanat sokağı bir yokuştu. Sağlı sollu küçük tezgahlar vardı.
Ve evet, daha dardı değil mi?
Daracıktı.
O zaman genişletmişler.
<laughs>
Bu kadar sanat sokağı. Ufacık, küçücük. Sona eriyor ondan sonra.